Katlanmak zor imiş yâre cüdaya, metaneti zordan dil ne söylesin? Kaderde var ise derde edaya, bu hali gönlüme razı eylesin.
Emrine amade biçare gönlüm, teyakkuzda geçer avare ömrüm. Tat vermiyor sensiz doğan her günüm. Yalnız geçecekse yazı neylesin?
Şu karlı dağların ötesi var mı? Yollarını aşıp gitmesi zor mu? Ufukta görünen, beklenen yer mi? Vuslat vaktinde dek bizi bağlasın.
Hilkatin bağrında gonca mıydın sen? Zemheride açan garip güldüm ben. Hasretinden soldu, sarardı bu ten. Aşığın derdinden sözü çağlasın.
Buselerin hançer, sineme batar. Kalbimde bir senin özlemin yatar. Ne kadar sürecek, ne vakit biter. Yanmış yüreğimi sızı dağlasın.
Kalemşahın derdi çileden beter. Etme ceylan gözlüm, bu kadar yeter. Kokun misler gibi burnumda tüter. Bırak bu gözlerim bazı ağlasın. Bırak bu gözlerim bazı bazı ağlasın. Yürekleri dağlasın, dağlasın.
Nevinin derdi çileden beter. Etme ceylan gözlüm, bu kadar yeter. Kokun misler gibi burnumda tüter. Bırak bu gözlerim bazı ağlasın. Bırak bu gözlerim bazı bazı ağlasın.